Herkese merhaba. Bugün size dikiş makinemi nasıl temizlediğimi ve nasıl yağladığımı göstereceğim. Ben ilk olarak bu elektrik bağlantısını sökerek başlıyorum. Çünkü kesinlikle makine çalışırken hiçbir işlem yapmamanız gerek. Gördüğünüz gibi oldukça toz birikiyor aslında siz dikiş diktikçe. Kumaştan ve ipten düşen elyafçıklar birikiyor. Tüm bu masura mekik kısmını çıkarıyorum ve içindeki ipi çıkardıktan sonra makinenin yanında aksesuar olarak verilen bir fırça oluyor. Ben onunla temizliyorum. Bu parçalardan sanki toz çıkmazmış gibi geliyor ama gerçekten birazdan göstereceğim. Çok fazla toz çıkıyor buradan bile. Masura yatağını da ve arka kısmını tamamen bu fırça yardımıyla temizliyorum. Gördüğünüz gibi bu kısımdan da çok fazla toz çıkıyor. Bu işlemi yağlamadan önce yapmanız çok önemli. Fırçanın yettiği kadar yeri bununla temizledikten sonra ben daha uzun bir fırçayla arka kısımlarını biraz temizlemeye çalıştım. Sonrasında bu üstteki ipi de çıkardım. O kısımda fırçayla ve sonrasında da bez yardımıyla temizledim. Ben bu şekilde pamuklu süpren bir kumaş olan eski bir tişört kullandım. Yağ olarak Singer'in bu yağını kullanacağım. Takarken damlarsa diye kazayla altına bir kase koydum. Sıkarak bu şekilde uygulayabiliyorsunuz. Yaklaşık bu kısma 4-5 damla damlatıyormuşum gibi düşünebilirsiniz eğer elinizde damlalıklı bir yağ varsa. Daha sonrasında biraz da kaseye alıp fırça yardımıyla da sürmeye devam ettim. Tamamen yağladıktan sonra bu kısmı makinedeki manuel kolu çevirerek elimle yağın yayılmasını sağlıyorum. Zaten en sonunda makineyi tamamen yağladıktan sonra çalıştıracağım da makineye sürdüğüm yağın her yere gitmesini sağlamak için. Bu parçanın da hareket eden kısmı aslında arkası. O kısmı da yine birazcık yağladım. Sonrasında takıyorum. Makineyi çalıştırdığınızda hareket etmeyen hiçbir parçayı yağlamanıza gerek yok. Bu arada makinenize uzun süre özellikle dikiş diktikten sonra dikiş dikerken takılmaya başladığı zaman temizlemeniz gerekiyor. Zaten ses çıkarmaya da başlar. Makinenin sesi artar. Oradan anlayabilirsiniz. Yine makineyi biraz çalıştırıyorum. Manuel bir şekilde koldan. Sonrasında üst kısma geldim. Vidaları söküyorum. Bu tablayı çıkarabilmek için. Ben altı yaptıktan sonra bu üst kısmı yaptım ama üstü ilk başta yapmanızı tavsiye ederim. Üst kısmı temizlerken aşağıya toz düşebiliyor çünkü. Eğer ilk başta üstü yaparsanız daha temiz kalmış olur aşağısı. Kumaşla çok temas ettiği için o kısımda çok fazla birikiyor elyafçıklar. Biraz kumaş yardımıyla temizledikten sonra yine fırçayla da temizliyorum.
Özellikle iğneye yakın olan kısım, bu kısımda kumaşı arkaya doğru sürekli makine ittirmeye çalıştığı için en çok kumaşla sürtündüğü kısım aslında. O yüzden orada çok birikmiş oluyor. Sert bir sivri uçlu bir şeyle de orayı temizleyebilirsiniz. Ben yine fırçayla temizledim. Bu kısmı da yine yağlayacağımız için tamamen temizlendiğinden emin oluyorum. Dış kısmını da yine temizledikten sonra fırça yardımıyla yağladım. Yine buraya da yaklaşık 3-4 damla sürüyorum gibi düşünebilirsiniz. Daha sonrasında plakayı da silip takıyorum ve vidaları tekrar yerleştiriyorum. Şimdi makinedeki horoz kısmını temizleyeceğiz. O da üst kısımda bulunuyor. Benim makinemde bu yandaki kapağı açmanız gerekiyor ve vidası da yanda. Bazı makinelerde vida arkada da olabiliyor. Bu şekilde söküp çekerek çıkarıyorum. Aşağıya yine toz inmemesi için bir kumaş örttüm oraya ve fırça yardımıyla yine temizlemeye başlıyorum. Yine burada gördüğüm tüm parçaları da temizliyorum. Hareketli olanları elimle çekiyorum veya makinenin koluyla çeviriyorum ki her kısmına makinenin erişebilmiş olayım. Horozu mesela elimle hareket ettiremediğim için makinedeki kolu çevirdim. Bu ampul kısmına ve üstteki elektrik aksamının olduğu kısma yağ sürmeyeceğim. Hafifçe tozunu alabilirsiniz. Ama dediğim gibi makineyi çalıştırdığınızda hareket etmeyen hiçbir kısma yağ sürmenize gerek yok. Yine horozun bulunduğu kısma da 4-5 damla olacak şekilde sıkıyorum. Ara ara da hareket ettirdim ki hem sıktığım yağ hareket etmiş olsun, her kısma sürülsün. Hem de ben de farklı yerlerine sıkabiliyor olayım. Bu iğnenin takılı olduğu kısımda aşağı yukarı hareket ettiği için azıcık oraya da fırça yardımıyla sürdüm. Ben tüm bu baskı ayağı ve iğne kısımlarını çıkarıp onların da tozunu aldım. Yine fırça yardımıyla rahatlıkla tozlarını alabilirsiniz. Sonrasında takıyorum baskı ayağını. Baskı ayağını indirmeme yarayan arkadaki bu kısmı da önce tozunu almıştım. Sonrasında da yağladım.
İğnemi de takıyorum. Dalının olduğu kısmı yine fırça yardımıyla tozunu alıyorum ve bir damla olacak şekilde yağ sıkıp onu oraya yaydım. İç kısma doğru gitmesi için yine fırça kullandım. Elime döndürerek bu kısımdaki yağın da yayılmasını sağlıyorum. Makineyi yağladıktan sonra bir gün kadar kullanmamanız gerekiyor. Kullanacağınız zaman da ilk önce size lazım olmayan bir kumaşın üzerinde biraz dikiş dikerseniz eğer makinede kalan fazla yağ gerçekten bir şey dikeceğiniz kumaşa geçmemiş olur. Makineyi en son hiçbir ip takılı değilken çalıştırdım ki yine yağ yayılmış olsun. Dikiş videolarını kaçırmamak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.